Arkadaşlar, Polystrike yayınımıza hoş geldiniz. Hey guys, this is Polystrike Open Beta. <laughs> İngilizce video mu yapsak?
Polis.
Go abi. Abi Open Beta işte, bug olursa söyleyeceksin adama.
Beta.
Bomb Scenario Mission.
Ey Allah'ın peygamberini seversen
Oo.
Ya bu boş muhabbet ya baba.
ya. Boş muhabbet peşinde niye koşuyorsun ki şimdi? Oldu gördük. Bunun sorunu.
Oo, ben ikinle.
Aha.
Lock and start.
60.
Ne şimdi bu?
Kanka biz counter teröristiz, adamları vuracağız.
Abi işte terörist. Abi dur.
WASD move diyor abi. E pick up weapon, defuse bomb.
Drop. Reload. Şut neyle vuruyoruz abi?
Prepare for battle.
Kılıç mı var abi bende?
Map'i döndüremiyorum abi, böyle bakacağız herhalde.
Abi yukarıdan bakıyorsun aşağı yukarı. Resti kamera change. Ha, kamera iki yön var.
Pistole geçtim abi.
Pistol neyle geçiyoruz?
2 ve 3 var tuş olarak bende.
Ha tamam.
30 seconds to battle.
Tamam. Neyle? Ha tamam. Tamam. Ama lower'a vuruyor mu?
Abi göremiyorum ki, kırmızı yapmışlar ateş şeyini, lazeri. Arka plan sarı. Bir şey gözükmüyor.
Ben de şu an. Aha bir dakika oğlum. Nerede?
Selam.
Marlul.
Marlul.
Marlul. Aha geldi.
Abi warm up zaten. Dur.
Oğlum dur bir ateş edelim la.
Sık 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 sık.
Gidiyoruz kanka biz işte.
Abi ben sıkamıyorum.
Lan pistol'a geçemedim ki.
Ben sıkamıyorum abi bir dakika bana bir sıkmayın bir. Ya bir dur bir be.
Tek tek abanmak mı gerekiyor?
Oğlum ben denizi göremiyorum.
<laughs> Kanka başlıyor.
İnanılmaz.
Kanka ben... Gel ver.
Hangi bir tek lane olsun isterseniz, bilmiyorum.
Ya ya ya. Ağla sıkarken bitti.
Ya tamam, bize de öyle, bize de öyle.
Sadece A mı olsun sadece B mi olsun? Ama oğlum o zaman çok kötü olur ki.
Yok, her yer olsun, her yer olsun.
Her şey kötü olur. Direkt pusacağımız biz öleceğiz zaten.
Aynen.
5 kişi güzel olur ama ya.
Hayır, B'deler 2, B'deler.
Marlo. Abi bombayı neyle kuruyoruz?
Dağılmamak lazım. İki kişi geliyorlar.
E'ye bas lan multi E'ye bas. E'ye bas kur. Hadi git abi.
Kurmuyor abi.
E'ye basılı tutacaksın oğlum.
E değil lan. Normal tıkla kuruyormuş.
E değil. Ha, E de ha pick up. Kanka ben kapıdan içeri giremedim. Yani. Aha. Aha yine buldum.
Lan
Pus. Pus. Kanka help help help. Ha.
Oho, hadi be.
Silah nasıl alıyoruz?
Çok zor oğlum.
B'ye bas.
<laughs>
Ama abi 2-2 çok zor la. Sen şey.
<laughs> Adam gitmiş lupu almış.
<laughs> Adam oğlum adam. Kanka pick up weapon. Open shop.
Ben aldım.
Dur.
Hadi go abi.
Gel. Gel gel.
Dur.
Aa, ben silah almadım.
Deniz bak.
Ben silah almayı unuttum valla.
Gelsen la.
Dur. Dur oğlum ve ileri nasıl gideceğim?
Ama bunlar B'ye gidiyor bak, ben sana diyeyim. <laughs>
Kanka ben dur ileri geriye daha pek bilmiyorum.
Abi Furkan report ya.
Bekle amına koyayım ya.
İleri geriyi bilmiyorum diyordu.
Dur oğlum yine sen neredesin göremiyorum ki. Nereye gittin sen?
Bunlar short'tan A'ya gelmesin.
Git hadi. Yürü.
Hayda. Yapamadım.
Oğlum ben de tıkıldım ki orada. Saçma sapan bir şey.
Bunlar short'tan gelmeye çalışıyor. Öleceğim mi burada?
Ölmedi be.
Marmı. Oh!
Ateş etmiyor.
Oğlum AK aktı.
Headshot! Headshot! <laughs>
Berat.
Vay lan polis strike. Ama 5 kişi iyi olur bu oyun ya. Bomba atabiliyoruz mu?
Oğlum CS'nin arkası.
Aha.
Ekim ben silahımı aldım. I am in position.
Multi. <laughs> Gel. Gel gel. Takip et beni. Gel. Abi PogChamp. Ama ilerleyebilsem de çok güzel olacak.
Bundan bug'lı galiba, bundan çıkılmıyor.
Oğlum nasıl ilerleyemiyorsun? WASD
Kardeşim hadi gittik.
Kardeşim çıkmıyor.
Bomba niye hep bende?
Kanka bilmiyorum. Bir de sabit herhalde. Ama oğlum. Ha, onlar da bizi göremiyor değil mi? Aha gördüm. Gördüm haini.
Hadi lan.
Ben görmedim. Aha, A site.
Gördüm haini. Abi tek attı.
<laughs>
Ben adamı göremiyorum ki.
Ben de onu göremiyorum ya.
Kanka, come on.
Scope atılıyor mu onda? Scope var mı?
Scope yok. Ekim ben göremiyorum.
Abi benim silah.
Blind attım, blind.
Ya çok kötü abi yukarıdaki. Bu A'ya long'dan girmek saçma.
High ground'ı göremiyorsun herhalde high ground'a çıkmadan, bilmiyorum.
Aynen.
Yok.
High göremiyorum.
Anladım.
Şey yapman lazım biraz ya. Gözükmeyen yerleri harbiden göstermiyor. Sanki böyle mouse'la ileri şey yapman lazım.
Bir de ben tam mouse'un nişan aldığım yere şey yapmıyor değil mi? Biraz daha yukarısını seçiyor.
Oğlum niye almıyorum bunu?
Yani lazer, lazer. Tam mouse'u tıkladığım noktada değil lazer.
Yürü.
Kanka bok oldu ya.
Ya benim adam yürümeyi bilmiyor daha.
Deniz bunlar B'de.
Beraber gidelim gideceksek. Allah B'deler.
Kanka ben şey alıyorum.
Aha ışınlandı.
Mid'den geliyor. Mid'de ikisi de mid'de.
Vurdum bayağı bir ona.
Ben görmüyorum. Arabada bir tane.
Abi.
Öldü.
<laughs> Aha!
Aha.
Oğlum Deniz çok uzaktan vuruyor, ben anlamadım.
Lan.
<laughs>
O duvarın içine girdi abi.
Aa. Bomba patlayacak.
Patlayacak kaç. Helal.
Marlo.
Abi bomba patlayacak ki.
<laughs>
<laughs>
Abi Frank normal CS'de bu kadar HS atmıyor ya.
Abi ben kalkan alamıyorum. Ya bırak bu işleri ya.
Kanka CSGO'da AWP oynamak daha zor zaten. Burada bir tık daha kolay.
Kanka burada iki boyutlu AWP oynayan, orada üç boyutlu. Mermiler sekiyor bir de ya.
Kanka gel gel gel.
Bir dakika.
Kanka molotof attılar. What the fuck?
Oh yanın.
Kaç abi kaç.
Gel B'ye gel.
Yok adam burada.
Ben görmüyorum abi.
Kanka şöyle.
Bir şey denedim <laughs> olmadı.
Gel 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 bu long'tan. Sıka sık.
Abi ama reload çok uzun sürüyor.
Öldü.
Bu kadar uzun sürmüyor CS'de.
Abi eve girdim. What the...
Nasıl alıyoruz oğlum?
E'ye basıyorsun.
Aha arkada mı sıkıyor?
Hayır lan.
Hayır lan, arkada falan değil mi?
Gel gel.
Arkadaş.
Gel gel. Oğlum evlerin içine giriyor bu kapıdan. What the fuck? Kanka map'i neyle görüyorum? Komple göremiyorum.
Smoke.
Şşş.
Allah'ım gelmiş oraya pusmuş bekliyor ya. Abi,
Gel. Gel sıkalım bunu. Bombayı kur sen. Heh. Kafan gözükmüyor değil mi?
Bomba tuşa baksana.
<laughs>
abi kurmuyor.
<laughs>
<laughs> Kurmuyor. Ya.
Kardeşim ya adam
Kanka ben buraya pustum.
şorta pusmuş.
Ben nasıl MVP oldum abi?
Ölerek abi.
MVP en çok kill almışsın kanka.
<laughs>
Ölerek MVP olmuş. Polis.
Abi şunu bir al.
Molotov sayesinde oldum herhalde.
Abi canımız gitmedi ki, ben kapıda bekliyordum, baktım yanıyor orası. Güzel değişik.
Vurmuşum size ama ya.
Beni şeyden vurdun.
Şunu al lan.
Bunu nasıl alıyorum? Heh.
Oo, bombaya geçtim.
Diye.
Ay yukarıdan girdi Deniz, gördün mü?
Ya doğru.
Ha. Ha, bunlar BRH'çı gene ya. Belli.
Nerede her tur A'yı tutuyor ya.
Bunlar BRH abi.
Şortçu olan.
Aha, arkamızda.
İkinci çatışma, ben de geleyim.
Gel gel gel. Nereden sıkıyor onu göremiyorum ki adamı nereden sık.
T-base mi?
Yok, şu an evet oralarda.
Abi şarjör.
What the fuck?
<laughs>
Oğlum bu ne?
Kanka ben adamı göremiyorum ki.
Ekin'i yok etti abi.
Ben gördüm de sonradan damage yemiyor herif.
Oğlum şey çok kötü lan.
Kaç canın var? Ekin kaç canın?
5. 5.
Abi var.
Bir de ben armor alamıyorum abi. Benim armor boklu.
Oo, şimdi biz terörüz.
Aha. Hainler.
Kanka 1D.
Short kesilmiş. Kanka Allah aşkına armor. Ha, armor niye alamıyorum ya?
Rush B, rush B.
What the fuck? Işınlandım abi.
Işınlandığına göre B'ye geliyor.
<laughs>
Müthiş. Short'tan mı girdi bunlar? Short'tan girdi. Abi B'deler. B'deler.
Oğlum o ne?
Oha.
Abi duvardan vuruyor.
What the fuck?
Duvara takıldı ya.
<laughs>
O ne oğlum?
Ne yapıyorsun lan? <laughs>
Hack açmış.
Ya abi.
Abi hile açtım, kolaydı.
Vallahi hile açmış ya.
What the fuck is this? Abi oyun şeyde ya, armor'u alamıyorum mesela.
Alamıyor.
Armor basılı geliyor.
Yok basılı gelmiyor.
Basılı mı geliyor?
Sen alıyorsun.
Geliyor.
Oğlum o zaman bayda niye var?
Gelmiyor oğlum. Yok bende.
Oğlum oradan bayda armor koymaz.
Oğlum oha lan.
Ya çaktırdın. Bu açım çok kötü burada. Bunları gördüm sanki.
Ekin.
Abi ya ben göremiyorum ki ya.
Benim silahı da alabilirsin orada istiyorsan.
Oğlum sen short'tan beni görüyorsun. Ben high ground'tayım, seni göremiyorum. Onu düzeltmeleri lazım.
Oğlum ne alıyorsun? Duvardan vurdun bizi ya.
Abi kör oldum. <laughs> 10 numara flash attı.
Oy.
Abi siz de duvardan vuruyorsunuz.
Revolver'la vuruyor.
Gene MVP benim. Deniz vuruyor herkese, MVP ben alıyorum.
Abi ölerek taşıdı.
Kanka bu da tek atıyor. AWP de tek atıyor. AWP tıkladığın gibi gidiyor. Bunu bekletiyor.
Abi Deniz gibi ben short'a pusup bakamıyorum abi. Niye?
Kanka mouse'u ekranın en ucuna kadar götüreceksin.
Ha öyle mi gidiyor abi? What the
Öyle öyle
Evet.
fuck?
kamera şey yapıyor. Infoyu verdik, kaybettik.
Ben de diyorum niye görmüyor?
Demiştim ben
<laughs>
<laughs>
bu arada Deniz.
Abi what the?
Damage yedim. Benim char
Al.
Yani
zıplayamadı. Duvarın içine girdi. 40 damage yedim.
abi bu işte bunları bildirmemiz lazım. Abi o şey kötüymüş.
Şu an bildirdim abi.
Abi geliyor.
Işınlandım.
Al abi.
Oy! <laughs>
Duvardan vurdu abi Maria ortadan.
Hile.
Kanka.
O duvardan geçiyor.
Oğlum beni revolver'la vurup seni nasıl Galil'le vurabilir?
Kanka onu başkası vurdu.
Ben vurdum çünkü.
Ha.
Abi o duvar geçiriyor.
Ben pistol.
O abi o duvarı ben bildirdim.
Duvardan geçiyor abi o duvar hikaye.
Biraz bomba falan atak abi. <laughs> Attım yere bak.
<laughs>
İyiymiş ha.
Bunlar da hiç bomba kurmuyor.
Az önce kurduk.
Short'a flash atıyorum ha. Ta buradan.
Abi bu ne Allah aşkına. Kanka gitmiyor mu hepin ucu?
Değil. Noktalar. Lan ben neredeyim?
Kanka adamı vuramıyorum ki. What the?
Vurulmuyor oğlum, mermi hayvan gibi.
Sıkıştım abi, bu ne? Abi ne ballısın.
Kanka. Abi ne var bu? Ben neyle sıkacağım sana? Difuzla sen ya.
Şurada
Geber artık.
<sighs> Vallahi geberdim.
Abi merdivenin orada sıkıştım.
Ya.
Patladı.
Abi.
Pok.
<laughs> Abi mermiler bizim şeydi herhalde orada.
Oğlum.
Kördü.
Hareket edince sekiyor herhalde ya.
Boş yarım saat sıkıştı. Kimse ölmedi.
Deniz.
Kardeşim
Bayağı iyi ya.
adamlar blok koymuş oğlum. What the fuck. İşte onlar B'de zaten.
Işınlandım abi.
Abi öldüm. Abi. Aynen aynen. Duvardan vurun abi. Abi ışınlanıp ışınlanıp sıkıyor.
Bombayı kurmuyordu galiba. <laughs>
Yok abi, adamı öldüreceğiz.
Abi ışınlan git.
Dur.
Kur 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 kur.
Şey baited.
Cebeyti.
Multi hadi bugün çıkacağım.
Helal be.
Short'tan geliyor abi. Bir yakayım da gelme.
Abi. <laughs> Nereden?
<laughs>
Pustu oğlum, Mari haritayı öğrenmiş. Ben öyle açamıyorum ya.
Lan canım gidiyor. Aa, 12 round çıkma.
Abi. Yeter abi bu. Biraz daha
Çok bile.
Bilerek MVP oldum bak.
geliştirsinler. Ama güzel bir şey yapmışlar.
Abi çok bug'lı.
Güzel map güzel.
Çok baktı da para kazanırlar mı? Devamı gelmezse. Ya da zengin bir abimiz yaparsa.
Oğlum birkaç map'i daha var.
Güzel ya.
Diğerlerini bir Poolday de yapsak mı bir pompalıyla?
Ölüyüm abi.
Yerde sümük gibi olan sen misin?
Aynen. Ha.
Tipe bak.
Yok.
Çık çık çık, Pool day'e geçelim.
Çıt çıt çıt.
Nasıl çıkıyoruz?
Leave abi ESC.
Bak elde silahları böyle gezdireceksin abi. Prolar öyle yapar.
Buralar öyle yapar.
Pangolier diyor bize abi.
Aynen.
Nasıl çıkacağız abi?
ESC leave. Kendi atmıyor.
Sol üstten ya ben öyle çıkabildim.
Ya da bilmiyorum, ben direkt ESC ile çık.
Ha bitti tamam. Bir de Poolday yapak salak sonra.
En azından full bomba kurmayın ya. Karşılıklı çatışacağız full değil.
Aynen abi, bomba ne öyle. Pussy miyiz?
Dust 2 Trash. High ground'ı var, şeyi var abi. Burada herkes aynı seviyede.
Kurdum. Benden joinleyin.
Ama sen çevrim dışı mısın?
O zaman invite lobby diyorum size. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu abi bu.
Takımları bir tur karıştıralım aynı takım gelirse. Orada shuffle vardı.
Frankly dediğiniz ayrı takımda olsun.
Abi ha burada ne güzel high ground yok.
Bunlar vuruyor.
Burası oynanır bak bu map. Dust 2 daha kötü.
Oğlum mis gibi map lan. Aha ben Ekin şeyle.
Marlur. Marlur'layız abi.
Frank'la ben. Pompalamasyon abi bu map'te, ben öyle biliyorum. Hangi tuşla alıyoruz? E ile.
Evet. Abi ha Pool'da oynarım ya. Çünkü o şey yerden alıyorsun abi.
SSC abi. Oğlum yok ediyor lan bu silah.
O ne oğlum?
Ateş etmiyor abi elimdeki silah. Bak.
Bazı alıyor.
Benim
Benimki de ateş etmiyor abi.
O oyun başındaki bu o. Ben geçen oyun da öyleydi.
Ya tüküreyim.
Ben atemiyordum.
Ha, silah almamış çünkü eline.
Mari beni öldürüyordu.
Silah almış gösteriyor ama almamış.
Abi. Multiye bak, tek attı. Kaç canı kaldı?
Nasıl attım bilmiyorum ya.
Abi çaldı kilimi ya.
Yok ediyorum.
Oo, bunun fogları falan daha doğru baksana. Fogu karanlık gösteriyor.
Evet. Dust 2 bu çünkü High Ground şeyi var ya, High Ground şeyini yapmaya çalışmışlar, yapamamışlar.
Oha be.
Vurdum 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 laf.
Ah be, pistole geçip direkt sıkamadım.
Abi havuzdayım dur. <laughs> Abi let's go. Başladık mı şimdi?
Başladık.
Ama sıkamıyoruz. Abi,
Bak şimdi başlıyoruz. Şunu ben alayım.
abi bence aha.
Ay kaçırdım. Nereden öldürdün?
Abi içimden geçtiler. Yo orada havuzda.
Ya!
Arkadan abi.
Havuzda.
Keşke bıçaklasaydın ya.
Aynen ya.
Önümüzü sıkıyor abi.
Bunlar çok güçlü oldu Frank.
Dürbün açan mı?
Ya öldü.
Galil aldım abi.
Yazansın.
Daha güzel silah yok mu? Daha kötü ya da.
Beraber mi oynasak?
Ya vur artık. <laughs>
Aa, oğlum sen neredesin ki? Beraber gitmiyoruz ki.
Base'deyim abi.
Ha ben diğer
Oğlum onlar da beraber
<laughs>
taraftan gittim.
gelmedi.
Beraber geldiler.
Hayır. Sonra biz 50 saat çatıştık.
Ha beraber gidelim ya. Ya ben dolana dolana ne yapayım, adamlar da gelmiş.
Tamamdır. Şu off silahı alayım.
Abi suda. Öldü.
Güzel.
Vurdum sanki ama anlamadım.
Geldi bizim base'de.
Burada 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 burada. Abi suya girdim. What the fuck, çıkamıyorum.
Kendi havuzda sağdaki.
Bak burada burada bu.
Oo.
Helal. Marul kardeşim.
Şuradan bomba mı alıyorduk?
Hop bomba alıyorduk abi. Alamıyoruz mu? <laughs> Bombamız yok.
Alamıyoruz.
Ne oluyor?
Şeyin üstünde alıyorsun ya. Suda değil de tahterevanlinin üstünde alıyorsun.
Burada bas.
Ya dur be oğlum. Nerede? Helal helal.
Güzel.
Oğlum ben göremedim ki sizi.
Geç.
Siz göre sıktınız direkt, saçmalık.
Bence bizim base'den gelecek ama.
Aha. Ben göremiyorum onu.
Ben suda kaldım.
Aha.
Aha.
Helal.
Oha nasıl bir tekleme abi o?
Neyse.
Abi almış yine Krieg'i almış.
Abi vücudum zaten iki boyutlu, nasıl HS atıyor bana?
OP silahı.
<laughs> Hakikaten nasıl HS atıyor abi?
Ben de anlamıyorum işte.
Z'ye bas.
Let's go, let's go. Ben duvarlara takılıyorum abi her zaman olduğu gibi. Aha.
Oha.
Fitlemeye gelmiş.
Sola sol.
Aha gördüm.
Aa, benimki vurmadı. Benim canı gitti mi ben asist derken Ekin?
Aa.
Abi dışarı sıkıyor ya.
Aa helal.
Haritanın dışına sıktı bu.
<laughs>
Bana geldi ateşler.
Sıkıyor abi her. Galil. Oğlum bu silahlar yerde burada bayıyor. Gerek yok. Silah alıyorum.
Oha.
Ekin.
Abi dur neredesin?
Nasıl gördün abi?
Geldim ha.
Arkalamasın. Aha.
Help, help.
Ha, tarıyorum. Ölecek mi bugün? Ha?
Abi Deniz kaç canına?
Helal olsun. 10.
Ya yok ya. Vallahi çok saçma bu.
Aha map
Abi
Abi.
değişti.
kaybettim.
Aha.
AK'yi aldım.
Çaldı abi. Evet. Evet. Arkalanmayalım. Aha. 2 vs 1. Güzel güzel. Çık.
2v1 kafa attı kanka. Şarjör doldur.
Ha, karşıda sniper.
AWP almış.
Ay sıkıyor.
Rushlayalım abi.
Abi ay vurdum. Love. Aldın onu. Abi canıma. Aha. Hadi helal be.
Ah be.
Marul be.
Ege o kadar da vuramazsın. Buradan almıyor abi.
Vuramadım.
Sniper yok.
Bizon yok.
Bison yok ya. Deneyelim.
Aa, bomba istiyor.
Aynen abi bizim burada. Çok yok. Bekle bekle. Ama o.
Nerede lan?
Gelecekler arkamızdan.
Nerede nerede? Kardeşim be.
<laughs>
Geldiler.
Hey. Abi acıdık ya.
Abi süperiz ya.
<laughs> Bum zıpla.
Golden AK mi o?
Zıpla. Golden olması lazım. Abi taktik belli. Abi yerden sıktılar.
Kendi base'inde ya.
Ha, bu yıl öyle artık ya. Yani bize
Kardeşim şarjörü değiştiriyorum bir dakika. Abi.
O target'ı
Abi adam taşıdı, ben hiçbir şey yapmadım.
Headshot.
Hiçbir şey.
Headshot.
Şu ne lan makineli?
lazere göre mi işaret alıyoruz yoksa
Lazere göre, lazere göre.
Bilmiyorum ki ben tarıyorum abi.
şey mouse'a göre mi?
Ben abi taşımışım.
Abi adam tarıyor.
Harbi taşıdı.
HS de getirip tek atıyor. Ben 30 saat tarıyorum gelmiyor.
Abi. Golden. <laughs>
Ama şey fark ediyor. Map'in dışına mouse tutarsan havaya sıkıyor direkt. Boşa gidiyor yani.
Ben çıktım abi.
Çık ya.
Koda girdim.
Nerede abi? Delete.
<laughs> Delete. <laughs>
Ezildi. Ezildi çıktı.
Bence güzel map'ti ama siz bilirsiniz.
Güzel ama evet biraz daha şey yapmalı.
Open beta yazıyor abi.